Mükemmeliyetçilik. Mükemmeliyetçilik aklımızda tasavvur ettiğimiz, her şeyin istediğimiz gibi olduğu, her şeyin belli bir standart içerisinde olduğu ve hiçbir şeyin eksik olmadığı bir realite içinde yaşayacağımıza dair inancımız. Bir gün gelip alınması gereken bütün ödülleri alacağımız, yapılması gereken her şeyi yaptığımız, elimizde tuttuğumuz bir kontrol listesinin yanına küçük küçük check işaretleri koyduğumuz ve her şeyin mükemmel olacağı o günü beklemek. Aslında gerçekle hiç uyuşmayan bir şey. Çünkü biz o kendimizle ilgili, hayatımızla ilgili, başarılarımızla ilgili beklentiyi ne kadar arttırırsak onun bir ötesine geçmek için sabırsızlığımız da artacak. Elimizdekinin değerini ikinci gün bilemez olacağız ve daha fazlasını, daha fazlasını isteyeceğiz ve hiçbir şekilde kesin olarak gerçekleştiremeyeceğimiz, kesin olarak elde edemeyeceğimiz bu mutluluk ütopyası için hayatımızı belki de harcıyor olacağız. Bunu fark ettiğimiz ve bunun gerçekleştirilmesinin imkansız olduğunu anladığımız gün aslında bizim de özgürlüğe adım attığımız gün olacak. Her kim ki hiçbir zaman mükemmel olamayacağını kabul eder, yani mükemmel olamayacağını kabul eder, o zaman o kişi kendiyle barışır ve gerçekten huzurlu ve mutlu bir yaşama doğru yola çıkabilir.